بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري Vahlu lukdeten min lisani yefkahu kavli. Esirgiyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla. Ey bizi yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bize iman nimetini bahşeden, hidayete erdiren Yüce Rabbimiz, bütün hamd ve şükürler sanadır. Alemlere rahmet olarak gönderdiğin sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, ailesine, ashabına ve bütün müminlere salatü selamlar olsun. Ey Rabbimiz, ellerimizi açtık, kapına geldik. Niyazımızı, dualarımızı dergah hizmetinde kabul eyle. Rabbimiz, senden bugünün hayrını ve bereketini istiyoruz. Bize ihsan eyle. Bugünün şerlerinden, musibet ve afetlerinden sana sığınıyoruz. Bizi muhafaza eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz, şimdiye kadar bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz hatalarımızı, günahlarımızı Rahman ve Rahim isimlerin hürmetine, sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine bağışla bize merhamet eyle, günahlarımıza mağfiret eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz, şu anda ellerini açmış, duaya amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü hayırlı isteklerini ihsan eyle, bütün sıkıntılarından beri eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz, sen bizi bizden daha iyi biliyorsun. Bizi yoktan var eden ancak ve ancak sensin. Biz ancak sana ibadet eder ve yalnızca senden yardım dileriz. Rabbimiz, Dünyanın bütün sıkıntılarından, afetlerinden, kazalarından, belalarından ve bütün şerlerinden muhafaza eyle. Ahiretin de sıkıntılarından bizi muhafaza eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Şu anda yeryüzünde zulüm gören bütün mümin kardeşlerimize inayet eyle. Onlara yardımlar eyle Allah'ım. Zalimlerin hidayeti mümkünse ihsan eyle. Hidayetleri mümkündeyse kahhar isminle kahru perişan eyle Allah'ım. Tuzaklarını başlarına çevir Allah'ım. Birliklerini dağıt Allah'ım. Ey Rabbimiz bizi müminler olarak yarattın. Sana tam olarak kulluk eden kullarından ile bizleri. Her işimizde senin rızanı gözeten kullarından ile bizleri. Kur'an-ı Kerim'de buyurduğun muttakiler zümresine bizleri ilhak eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Ümmet olarak birlik ve beraberliğimizi daim eyle, basiret ve ferasetimizi arttır. Doğruyu doğru olarak bilip onun peşinde koşmayı, batılı da batıl olarak bilip ondan uzak durmayı bize kolay eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! ümmet Muhammed olarak birliğimiz daim eyle, Birliğimize kasteden bütün zalimlerin, fitnecilerin şerrinden hepimizi muhafaza eyle Allah'ım. Allah'ım, güç ve kuvvet ancak senin nedir Rızan doğrultusunda ibadetlerimizi ihlaslı bir şekilde yapmak hususunda bize güç ve kuvvet ver. Bizi nefsimizle baş başa bırakma. Şeytanın vesveselerine uymaktan hepimizi muhafaza eyle fitnecilerin fitnesinden hasetçilerin hasedinden gıybetçilerin gıybetinden her türlü görünen ve görünmeyen kötülüklerden bizleri muhafaza eyle Allah'ım Rabbimiz şu anda hasta yatağında senden şifa bekleyen hastalarımıza şafi ismin hürmetine acil şifalar ihsan eyle ailelerine sabırlar ihsan eyle kolaylıklar ihsan eyle Allah'ım Rabbimiz Günahlarımızdan dolayı bize afet ve kıtlık, darlık, sıkıntı verme Allah'ım. Günahlarımızı bağışla, bizi salih zümresine ilhak eyle, sevdiğin kullarından eyle bizleri Allah'ım. Allah'ım, sevdiğin ve razı olduğun her türlü huy ve ahlak ile bizi ahlaklandır. Sevmediğin ve razı olmadığın bütün halleri, huyları, ahlakı bizden gider Allah'ım. Rabbimiz bu dünyada hayırlı güzel bir ömür yaşamayı, güzel kulluk yapmayı bize kolay eyle Allah'ım. Bu dünyadan göçer iken buyurun, Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh diyerek, tam bir iman ile sana teslim olan kullarından eyle bizleri. Ey Rabbimiz! ahirette de hesabını kolay veren Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sancağı altında bir olan ve havz kevserinden kana kana içen kullarından eyle bizleri. Ey merhametlerin en merhametlisi olan Allah'ım! Evlerimize huzur ve bereket ihsan eyle, gençlerimize güzel ahlak ihsan eyle, nesillerimizi ıslah eyle, müttakilere imam eyle Allah'ım! Rabbimiz evlerimizi bütün şerlerden, musibetlerden, nazardan, büyüden ve her türlü kötülüklerden muhafaza ile rızkımızı bereketlendir Allah'ım. Allah'ım şu anda amin diyen ve geçim darlığı çeken bütün mümin kardeşlerimize Rezzak ismi şerifin hürmetine, Malikül Mülk ismi şerifin hürmetine, Zülcelal ve İkram ismi şerifin hürmetine, bol bereketli hayırlı rızık kapıları aç, rızıklarını bereketlendir Allah'ım. Ey Rabbimiz! Bize verdiğin sonsuz nimetlere sonsuz hamdü senalar olsun. Bizi daima sana şükreden kullarından eyle bizleri. Her türlü nankörlükten, isyankarlıktan ve her türlü kötü hasletten, davranıştan sana sığınıyoruz. Bizi muhafaza eyle Allah'ım. Rabbimiz! Bizi kibirden, gıybetten, hasetten, kin ve nefret duymaktan muhafaza ile daima sevdiğin hal ile bizi hallendir Allah'ım. Ey Rabbimiz! Sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem senden ne hayırlar istediyse biz de o hayırları senden niyaz ediyoruz bize ihsan eyle. Habibi Kibriya Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne tür sıkıntılardan sana sığındıysa biz de sana sığınıyoruz. Bizi muhafaza eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çok okuduğu şu dua ile biz de sana niyaz ediyoruz. Allahümme inna eselüke <laughs> min hayri ma seeleke minhu nebiyyüke Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Ve na'uzu bika min şerri mesta'aza minhu nebiyyuka Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Ve entel musta'an ve aleykel belagu ve la havle ve la kuvvete illa billah. Ya Rabbel alemin. Borçlularımıza kolay edalar ihsan ile Hastalarımıza şifalar ihsan ile Bütün dualarımızı, ibadetlerimizi dergah hizmetinde kabul eyle bizi sevdiğin salihler zümresine ilhak eyle. Bütün dualarımızı dergah hizmetinde kabul eyle Allah'ım. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entes tevvabur rahim. واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة القرآن العظيم وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. آمين وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين.